Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X küçük, Y küçük, Z verilmiş. Arkadaşlar bu soruda ilk yapmanız gereken X, Y ve Z'yi eşit almak. X eşittir Y eşittir Z. Denklemde arkadaşlar X ve Z gördüğümüz yere Y yazalım. bir bölü X gördüğümüz yere Y yazalım arkadaşlar. Y artı bir bölü Y artı bir bölü Z gördüğümüz yere arkadaşlar aynı şekilde Y yazalım. Y eşittir bir bölü yirmi. Düzenlersek arkadaşlar üç bölü Y elde edilir. üç bölü Y eşittir bir bölü yirmiden. Y ile biri çarparsak arkadaşlar Y eşittir üç ile yirminin çarpımından altmış gelir. Verilen eşitsizlikte arkadaşlar Y yerine altmış yazarsak x küçüktür altmış küçüktür z elde edilir. Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmuş arkadaşlar. altmıştan büyük en küçük tam sayı değeri altmış birdir. Z eşittir altmış bir elde edilir.